Merhaba, bugün üçüncü gün. Üçüncü gün daha rahat, daha iyi geçiyor. Tek sıkıntı şu an gözlerin şişmiş olması. Şişiklik birazcık var. O da zamanla geçecek. Uykuda herhangi bir sıkıntı olmadı. Sadece damlaları damlattıktan sonra yarım saat, bir saat kadar bir yanma hissi bırakıyor gözlerde. Onun haricinde gözü açıp etrafa bakabiliyorsunuz. Işık çok fazla gözünüzü alıyor. O yüzden bu gözlükle daha rahat oluyorsunuz. Yani şu an ben ekranlara falan bakabiliyorum. Yalnız çok uzun süre bakamıyorum. Uzun süre baktıktan sonra yine bir yanma hissi geliyor. Onun haricinde şu an en azından dışarıyı görebiliyorsunuz. Belli bir süre gözünüz açık kalabiliyor. Bu şekilde. Onun haricinde ilk günlerde yaşadığım o göz batması, kapağı açıp kapatırkenki ağrılar tamamen geçmiş durumda. Şu an sadece yanma ve çok arada olan batma var. Hala ağrı kesici kullanıyorum ama dozu düşürdüm. Normalde 3 tane alıyordum. Bugün bir tane yeterli geldi şu zamana kadar. Gerekirse ilerleyen saatlerde hani bir tane daha alırım. Onun harici şu anlık iyi. Yarın daha iyi olacağını düşünüyorum. Zaten 5-6. günde lensleri çıkartacaklar. O zaman da nasıl olacağını anlatırım.